Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyunla karşınızdayım yeniden. Bugün sizlerle Freddy'den kaçacağız arkadaşlar. İşte bu karşınızda gördüğümüz canavar bizi yemek için bekliyor arkadaşlar. Hemen tam ekran yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden <laughs> sizlerleyim ufak bir moladan sonra. Hemen buradan atlayalım, hemen olaya girişelim abi. Aman bana sakın yaklaşma Freddy. Evet, devam et diyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada elektrik panosu var, güzel. Elektriği mi açacağız abi, abiciğim? Koş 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 koş. Evet, bunları açalım. Half-Life'e benziyor arkadaşlar oyun. Bilenler bilir. Burada çok fazla böyle aletler, edevatlar var. <laughs> Al bunu abiciğim. İnşaata mı gideceğiz kardeşim? Bu anahtar şey ne? Koş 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 koş. Geliyor, koş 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 koş. Ha, buna mı basmamız lazım arkadaşlar? Arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız? Freddy ağzını açmış bizi geliyor. Kapıyı açtık arkadaşlar. Hangi hücreye gireceğiz? Yine ne yaptığımı gireceğiz arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Kırmızı buton aktif. Evet, aktif ettim onu. Aa, aşağı düştü. Abi gözünü seveyim ya. Koş ya. O gelir şimdi, ışınlanır birden oyundaki gibi. Abi uyuz oldum ya. Öyle bir kovaladı ki uyuz oldum arkadaşlar. Oy. Arkada birisi olsaydı nane yemişti arkadaşlar. Ya bu kürekle bunları kazacağız arkadaşlar. Tamam, şimdi anladım. Arkadaşlar oyunda e, artık yerleri kazmak zorunda kaldık Freddy yüzünden. Freddy ne yapıyorsun arkadaş? Evet, koş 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 abiciğim. Güzel. Arkadaşlar burada e, tahtalar kırılıyor. Burayı nasıl yapacağız? Bilen var mı acaba? Ya da hızlı olalım arkadaşlar, hızlı olalım. Arkadaşlar benim az önce yine tahta kırıldı. Arkadaşlar Sırat Köprüsü gibi değil mi? Aga çok uyuz oldum. Neyse koş adam, koş. Freddy bir anda jump scare atarsa arkadaşlar çok kusura bakmayın. Jump scare yiyebiliriz. Evet, hemen şuraya saklanalım. Ya kız çıkma oradan. Kıza bir şey olmadı. Taşın, taşın altına kaldı ama ölmedi kız ya. Nasıl bir dokuz canlı mısın sen?
Evet. Kı- Arkadaşlar Freddy yine burada önümüze belirdi. Freddy bizim peşimizi bırakmıyor. Freddy ne yapıyorsun? Aa, hack açmış arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar tam arkamızda arkadaşlar. Koş koş koş. Uyuz oldum aga sen. Aga sen çok uyuz oldum ben. Beni takip etmek olmaz mı? Evet arkadaşlar, bizim şunu kaldırmamız lazım. Tamam arkadaşlar, hallettik şu anda. Duvar açıldı. Oy, bir santim fark var arkadaşlar. Bu da merdiveni yemiş arkadaşlar bu Freddy. Bildiğim merdiveni. Bu da merdivenin içinden geçmiş. Arkadaşlar bu merdiveni var ya yapan. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen koşmaya devam edelim. Yoksa bizi Freddy yakalayabilir hemen. Evet. Çektik kolu. Oy. Asansöre binmişiz arkadaşlar. Eski çağ asansörüne benziyor. Bakalım yeni bir yere geldik. Kafeterya. Arkadaşlar okul kantine geldik. Kafeterya yazıyor. Bir şey alabilir miyim ben buradan? Yok. Herhalde paralı burası arkadaşlar. Aa, burası çok hızlı geçtiğimiz yer. Tam hatırladım burayı. Arkadaşlar az önce ne patladı öyle? <laughs> Aman abi kolay gelsin. Arkadaşlar burayı size tek tek geçebilir miyim? Arkadaşlar burayı tek tek geçersen bir like patlaması bekliyorum burada. Sizden like'la bastığınızda buradan hissedebiliyorum zaten, merak etmeyin. İsterseniz abone ol olabilirsiniz. Aa, hadi abi bizi gö- gözümüzü kara çıkarma abi. Aman abi tekte geçtim burayı. Bir an arkadaşlar bir an o kadar öleceğimi zannettim ki <laughs> klavye mouse'u bırakacaktım o son parkurda. Evet. Depo odası arkadaşlar. Ha, burada mahkumlarla görüşebiliyoruz. Çık lan buradan. Ben geçtim yerine. Yeniden canlan. Canlıyım zaten arkadaşım. Bakalım, o da merdiven kayboldu arkadaşlar. Abi, çok değişik olaylara girdik şu anda. Burası biz şu an hapishanede olduğumuz için bu telefonlar falan gözüküyor burada. Ziyaretçilerimize gelebilir. <laughs> Freddy bizi hapsettiği için. Bir kayrak, kayrak bul. Nasıl bir çeviri yaptığını bir kaydırak bul demiş burada. Keşke İngilizce yazsa arkadaşlar bu. Bu oyunu İngilizce daha iyi anlıyorum ben.
Ha, bunu alacakmışız. Tamam, anladım şimdi. Biz ona bastığımız zaman nedense yok etti burada. Hapis, hapishane gibi bir ortama hapset, hapsettiği için Freddy bizi. Ayvayı yedik biraz. Böyle koyarsam çıkabilirim umarım. Oy, oradan nasıl zıpladım? Basketbolcuyum ben arkadaşlar. Basketbolcu adam bunu yapar tabi. Arkadaşlar burada bizi vantilatör nasıl ittiriyor kavurucu yaz sıcağında. Şu anda yanında zaten vantilatör çalışıyor. Bayağı bir tesadüf oldu diyebilirim size. Umarım ki yeni kanalımızı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Oy. Half-Life'e biraz benziyor oyun arkadaşlar, farkındayım. Abi biraz çok ileri gitmişiz, kusura bakmayın. Buradan da buraya zıpladım mı bu iş biter abi. Kız nereye geliyorsun? Geri geri niye geliyorsun? <laughs> Arkadaşlar valla kıza şaşırdı nereye gideceğini. Bir sağa bir geri bir ileri gidiyor. Evet, kız koyun şu anda. Ay abi. Ben onun üstüne basıyor <laughs> zannettim. Arkadaşlar neyse. Hemen hızlıca gidelim buradan. Bu vanayı zaten açtık arkadaşlar. Buradan hoplayalım diyecektim ki gaz bizi boğdu arkadaşlar. Vanaları kapatın diyor. Tamam, vanaları kapatacağız. Sakin ol lütfen. Bu aşağıda vana varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu vanayı da açtım mı? Şimdi şu anda e, ikinci vanayı da kapatmış olduk. Bir tane daha vana olması lazım. Tamam. Şuradan hemen çıkıyoruz arkadaşlar burada. Çık abim, çık abim, sakın yorulma. Evet, bir tane daha vana var arkadaşlar. Buna hop, hoplamak <laughs> istiyorum ama bakalım. Umarım eski. Şöyle bir hemen hoplayayım agalar. Olmadı arkadaşlar. Tabii ki de hayır. üç yüz e, Robux veremem ben ona. Bunu hemen atlayalım agalar. Buradan e, şey açtık arkadaşlar. Burada bir... Oy, ayaklarımız patladı arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Biz bunu açalım buradan. Vanalarımız bir tane burada var arkadaşlar. Bu bir tane de aşağıda olması lazım arkadaşlar.
Şöyle bir aşağı doğru inelim. İn abi, in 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 in. İn abi. Tamam, in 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 in. Şöyle bir geri geri doğru gidelim. Bu vanayı da bulmamız lazım burada arkadaşlar. Reklamlar neden geliyor bilmiyorum. Şuradan yine aşağıdan bir inelim. Şuradaki vanayı da bir aç açtık, tamam, güzel. O kesildi mi? Hayır, kesilmedi tabii ki de. Başka bir vana görüyor musunuz? Şuradan aşağı doğru giden bir vana var arkadaşlar, şu tarafta herhalde. Bizim oraya tekrardan aşağıdan inmemiz lazım burada. O yüzden şöyle hemen aşağı inelim. Aga, ayağın neden kırıldı orada senin? Şuradan inelim o zaman. Bu, ye bu yeşil vanaları bulmamız lazım. Bir tane vana kaldı arkadaşlar. Hemen yapmaya çalışacağım. Tamam, ayağımız kırılmadı bu sefer. Hızlıca geçtim abi. Evet. Sıkıştım arkadaşlar, buradan çıkamadım bir türlü. Tamam, böyle gidelim. Aa, aga, sen niye burada yavaşladın böyle? Özel ödüller için tıklayın diyor, tamam. Tabii ki de ödül alacağız bu oyunun sonunda arkadaşlar, merak etmeyin. Aman abi, üstten bizi başlattın, tamam, güzel. Şurada bakalım arkadaşlar. Şöyle geçebilirsem güzel olacak. Aga. Arkadaşlar şuraya geçemedik. Ee, şurayı şuradan şöyle bir hoplarsam güzel olacaktır. Canımız gitmedi en azından. Arkadaşlar şurada hemen vana var, şimdi yeni gördüm. Bunu açmamışız. Oy oy. <clears throat> Son, son vanamız açıldı arkadaşlar. Hemen koş abi, koş. Ha, koş abi, gözünü seveyim. Aga çok uyuz oldum sonuncu vanaya. Çok kötü yere koymuşlar arkadaşlar. Koş abim koş, uyuz oldum. Aga çok pis uyuz, uyuz oldum. Le-, leş gibi uyuz oldum agalar. Arkadaşlar biz köstebek gibi artık her yere, her delikten çıkıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu, bu nedir böyle? A, a, abi aman abi. Orta çağ şövalyesi gibi uçuyoruz arkadaşlar. Zıpla abi, zıpla, zıpla.
Aman abi. Arkadaşlar oyunda fark ettiyseniz sürekli sat-, bir şeyler satmaya çalışıyor herkes ekmeğinde. Aman abi hopla. Aman abi bizi burada yarı yola bırakma. Kralsın kardeşim. Güzel arkadaşlar, burayı çok hızlı geçtik. Arkadaşlar <laughs> biraz elim yoruldu, burada bekleyebilir miyim? Evet, buraya, buraya girmemizi istiyor herhalde. Arkadaşlar girmediğim delik kalmadı gerçekten. Arkadaşlar Freddy umarım önüme çıkmaz burada tekrardan. Arkadaşlar çıkmaz umarım dedim. Maşallah dedim, bin yaşamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar boss geldi burada. Aman abi bana yaklaşma, aman abi, aman abi. <laughs> Aga uyuz oldum ya. Aga, aga ben buradan çıkmak istiyorum lütfen. Aga çıkamıyorum ve şu an tam arkamda arkadaşlar, beni öldürebilir arkadaşlar. Lütfen beni öldürmemesi için like butonuna basar mısınız arkadaşlar? Ha, buradan silah mı alacağız? Yemek Zula yazıyor arkadaşlar. Tamam olur, yemek de olur arkadaşlar. Gel buraya bakayım sen, gel buraya. Gel buraya. Ha, oraya sıkıştı arkadaşlar ya. Pek adil bir V S olmayacağı için ben onu buraya çekmek istiyorum arkadaşlar. Gel buraya. Kaçmıyorsun bir yere. Gel buraya, gel buraya. Kafasına kafasına vuruyorum arkadaşlar. Gel buraya Freddy. Bana kaçamayacağını mı zannettin? Bir oyun başına o bizi kovalıyordu. Şimdi biz onu öl-, öldürüyoruz arkadaşlar. Şimdi gücümüzün farkına varacaksın. İşte agaların gücü. Arkadaşlar o patlama neydi bu arada? Kapı da açıldı arkadaşlar. Kameradan beni izliyor. Evet kaçtım be, kaçtım burada. Ah, kameranı da patlattım. Artık beni izleyemeyeceksin. Ay arkadaşlar ne güzel yuvalanıyoruz şu anda. Görüyor musunuz ya? Adeta A-, A S M R videosu oldu diyebilirim. Aga uyuz oldum. Şuradan ya yukarı çıkacağız. <laughs> Bu da merdiven varmış. Ben de yukarı fırlatacak zannettim beni arkadaşlar. Arkadaşlar çıkış kapımıza ulaştık. Umarım taklaya gelmeyiz. Buradan taklaya getirenlerden oluruz. Diyelim ve giriyoruz. Evet yine bir vantilatörle karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyun A-, aga bir santim güzel. Aga çok güzel. Şuraya da geçtik mi arkadaşlar? Arkadaşlar var şu an sabit dursam yine geçerim gibi geliyor. Evet umarım sonda ölmem. Bir santim. Güzel güzel arkadaşlar, koş koş koş. Hemen bir çıkışa vardık sayılır. Geçmek için metal plakaları kullanın. Güzel, tamam.
Yeniden canlan. Şu an yeniden canlanma ihtiyacım yok. Bu da renk renk Freddy'ler var arkadaşlar. Hangisi bizim peşimize takılacak bilmiyorum. Tam bunu buraya attık. Arkadaşlar onu çok ağırdı. Eli, elim ağrıdı arkadaşlar. <laughs> Metal plakalar da çok ağırmış. Şuna şöyle çapraz koyarsam güzel olacaktır. Son bir tane daha lazım. Son bir tanesini alıp geliyorum hızlıca. Arkadaşlar herkesi geride bıraktık burada. Kimse bize yetişemiyor. Pro players. Aa, yeni almam <laughs> izin vermedi arkadaşlar oyun. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu karşımda gördüğüm şey ne? Arkadaşlar bunu yenmemi istiyorsanız da abone ol tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar böyle benim de koşmaya başladı. Çok sinirlenmiş arkadaşlar bu ya. Ne yapıyorsun sen? Yere atış etmeye başladı arkadaşlar. O kadar çıldırmış ki. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya kardeşim. Evet, onun sağ kolunu kırdım, sağ kolunu kırdım, sağ kolunu kırdım. Agalar hep, hep birlikte bunu yapacağız, merak etmeyin. Aa, arkadaşlar delirdi şu anda. Arkadaşlar gördünüz mü nasıl delirdi? Bizim roketimiz karşısında hiçbir şey yapamadı. Tam da çıkış yolumuza gelmiş arkadaşlar. Kuvvetler bizi götürsün. Polis abi lütfen beni buradan götür. Aman polis abi kolay gelsin. Evet arkadaşlar bu cezaevimsi Freddy'nin hapishanesinden çıktık arkadaşlar. Aman Freddy burada karşıma gelme lütfen. Arkadaşlar burada bir herhalde ım, gökyüzü manzarasına çıkacağız. Freddy orada mısın? Hemen çık. Bu final boss'umuzu kestik ama şu yukarıda bir, e, bir yerde olabilir. Hemen oraya da bakmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Hemen yukarı tekrar tırmanalım. Aha şuna bakar mısınız? Nasıl bir taklaya getirdim. Oyun taklaya geldi arkadaşlar. Oyunu bozdum. Ama şu oyunu bozmadan o oyunu tamamlamak istiyorum.
Tamam, güzel. O arkadaşlar helikopter bizi bekliyormuş. Özel şoförüm çalış. Şoför çalış. Evet arkadaşlar, bu, bu adadan kaçıyoruz arkadaşlar. Burası büyük bir Freddy'nin kabusu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güle güle. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.